Artık eve dönmen lazım. Evimize yani.
Evimiz mi? Vay be.
Evet, evimize. Neden güldün?
Bir evimiz vardı. Hatta bir ara biz diye bir şey de vardı.
Hala var biz diye bir şey. İstesen de istemesen de var. Peki senin bu inadın ne zaman bitecek Hakan? Hı?
Biz diye bir şey vardı doğru. Sen bizi darmadağın edene kadar vardı. Ama artık yok. Ve inadım hiç bitmeyecek.
İmkansız. İnadın da öfken de bir yerde kırılacak. Neden biliyor musun?
Nedenmiş?
Çünkü sen bana dayanamazsın. Tıpkı benim sana dayanamadığım gibi. O yüzden uzatma. Hemen şimdi hemen hemen benimle gel.
Olmaz. Şu an yemek yiyorum.
Yemeğim bitti. Gel dediysem gel.
Nereye gidiyoruz?
Odana. Hı.
Sen iyi misin ya?
Lütfen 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 bu gece kavga olmasın lütfen.
Bak bu sana son evet deyişim. Yürü. Yürü.
<laughs> Hangi oda?
Sağda gel.
Oda numarası kaç? <laughs>
<laughs> Gidiyoruz işte. Kaçtı ya?
Tamam, numarası kaç?
üç yüz altı bir şey.
yüz altı.
<laughs> İşte.
<laughs> Kart nerede?
Ah.
Dur ben bulacağım. Aha, burada. Gel buraya.